Herkese merhaba, ben Efe. Bu videomda sizlere bir fonun taşıdığı hisseleri nasıl görebileceğinizi anlatmak istiyorum. İlk olarak burada konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Örnek olarak göstereceğim fonlar da yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak sizlere kullanmanızı önereceğim site FinTables. Bir fonun içeriğine girip göstermek istiyorum. Mesela İş portföyün hisse senedi fonu T iki. Burada fonun toplam taşıdığı parayı, yatırımcı sayısını, nakit giriş çıkışlarını görebiliyorsunuz. En büyük pozisyonlarını, arttırdığı pozisyonlarını, azalttığı pozisyonlarını da görebiliyorsunuz. Ama bu size diyelim ki yetmiyor. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsunuz. Bunun için de K A P sitesini kullanabilirsiniz. Buradan fonun ismini yazarsınız. T iki. Burayı seçip geliriz. Bildirimlere buradan geliyoruz. K A P sitesi şirketlerin kendi K A P açıklamalarını yayınladığı bir platformdur. Burada aynı zamanda fonlar da kendi açıklamalarını yaparlar. Buradan mesela tüm bildirimler diyelim. Buradan görüyorsunuz. Portföy dağılım raporu onuncu ay, dokuzuncu ay, sekizinci ay, yedinci ay, altıncı ay açıklamalarını yapmışlar. Buradan onuncu ayınkine tıklıyorum. P D F olarak buraya yükleniyor zaten. Buradan da gördüğünüz üzere Anadolu Efes, Afyon Çimento, Akbank, sonra Anadolu Hayat, Anadolu Sigorta. Burada ne kadar oldukları yazıyor. Bu, burası biraz daha karışıktır. O yüzden size başka siteler de göstereceğim. Burada yaptıkları alış satışları gösteriyor. Şöyle en alt kadar inip inceleyebilirsiniz. Aldıkları temettülerdir. Her şey burada yazıyor. yirmi dört sayfalık bir P D F. Siz burayı da beğenmediniz, daha iyi bir site arıyorsunuz. Onun için Ecofin'i kullanabilirsiniz. Buraya gelip yazıyorum T iki fonu. Buradan fon portföyüne geliyorum. Burada tüm içerisindeki hisseler yazıyor, ağırlıklarına kadar. Burası biraz daha açıklayıcı diğer sitelere göre. Fonun istatistiklerinden gelip buradan fonun geçmişte taşıdığı hisselere hangi oranlarda bunların hepsini görebiliyoruz. Mesela Haziran'da üç virgül kırk yedi milyon lot taşıyormuş Turkcell'in. Sonra biraz azalmış, sonra çıkmış, azalmış, azalmış. Burada hepsini görüyorsunuz detaylı bir şekilde. Mesela Emlak Konut Haziran'a kadar taşımış ama artık taşımıyor. Aynı şekilde Torunlar Gayrimenkul. Mesela Efes bir milyon lota kadar inmiş iki milyondan ama şu an iki buçuk milyona kadar çıkmışlar. Böyle detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Burada özet rapor da var aynı zamanda.
Dolar bazında dolarla kıyaslayabilirsiniz. Akışı var burada yine. Kaptaki haberlerini buradan görebilirsiniz. Başka bir tanıtacağım site, buradan da fonlar diyebilirsiniz. Yatırım fonları. Buradan fonumuzun ismini yazalım. T iki. Şöyle yazalım. Buradan görüyorsunuz portföy dağılım raporu var. Burada sektörel dağılımını görüyorsunuz. yüzde on beşe yakın banka, yine yüzde on beşe yakın parakende, elektrik, ulaştırma, lojistik, holdingler, otomotiv, G O, sigorta, benzer fonlar, fon pozisyonları, geçmiş veriler. Burada da fonun günlük olarak getirilerini görüyoruz. Fonun değeri mesela, fonun doluluğu yüzde onmuş mesela, yüzde on birlere yakınmış. Fondan çıkışlar olduğunu buradan görebiliyoruz. Bu sitenin çok benzer bir sitesi, hatta sahipleri aynı muhtemelen. Bu buraya da gelip anlık fon tahmin uygulaması. Bu sene bildiğim kadarıyla mobil uygulaması var, onu da kullanabilirsiniz. T iki yazıyorum. Portföy dağılımı. Burada da yine hepsini görüyorsunuz. Her sitenin kendine göre daha iyi özellikleri var, daha kötü özellikleri var. Ben bilerek size farklı siteler gösteriyorum ki hangisi hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz diye. Diyeceklerim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.